Başkent Üniversitesi Adana Özel Başkent Okulları'nda da hem karne hem bayram hem de yaz tatiline başlamanın heyecanı vardı.
Başkent Üniversitesi Adana Özel Başkent Okulları'nda karne heyecanı vardı. En büyük heyecan bu yıl okullu olan öğrencilerdeydi. Güzel bir dönem geçirdiklerini belirten başkentli minikler, Kanal B mikrofonuna neler öğrendiklerini anlattılar.
Harfleri de öğrendik.
Güzel bir yıl geçirdim.
Bu yıl okumayı öğrendim, yazmayı öğrendim.
Başkentli miniklerin tatil programları da hazırdı.
Köye gideceğiz dört gün. Birkaç günde Mersin'de kalacağız.
Göllere gideceğiz. Sonra Kozan'a bayrama gideceğiz.
Her ne kadar tatile çıkma heyecanı olsa da hepsinin içinde bir özlem de vardı.
Arkadaşlarımı özleyeceğim. Okulumu özleyeceğim.
Okulumu özleyeceğim.
Oldukça yoğun ama bir o kadar da verimli bir akademik yılı geride bıraktıklarını belirten Başkent Üniversitesi Adana Özel Başkent Okulları İlkokul Rehber Öğretmeni Murat Özkelebek, sadece öğrencilere değil velilere de çağrıda bulundu.
Onları bekleyen yaz tatilinde öncelikle hedeflerimiz, anne babalara tavsiyemiz çocuklarımızın dinlenmesi. Tabii ki dinlendikleri gibi sorumlulukları da unutmayacakları görevler ve yönergeler vermeli. Bunlar nelerdir diye kısaca tavsiye verecek olursak, çocuklarımızın hem akademik hem de sosyal açıdan gelişimlerini sağlayacak olan sportif, sanatsal faaliyetlere yönlendirmeleri, akranlarıyla buluşmaları, onlarla vakit geçirmeleri ve her şeyden önemlisi kitap okuma vakitlerini ayarlamalarını tavsiye etmekteyiz.
Ve son ders zili çaldı. Okul bahçesinde düzenlenen törende yeni dönemde buluşmak üzere öğrencileriyle vedalaştı. Başkent Üniversitesi Adana Özel Başkent Okulları İlkokul Müdürü İlhami Serdar Karaman.
Teknolojik cihazlarla fazla haşır neşir olmuyoruz. Sadece gerekli süresi kadar. Anlaştık mı? Evet. Bir de bu dönemi güzel bir şekilde bitirdiğimiz için kendinizi alkışlayın. Ben de sizleri alkışlıyorum. Evet, hepinize iyi tatiller diliyorum.
Güzel, mutlu ve sağlıklı tatiller diliyoruz. Hoşçakalın çocuklar. Görüşmek üzere.